Merhabalar sevgili izleyenler. Dünya Mobil Kongresi'ndeki turumuz devam ediyor. Şu anda Zyxel standındayız. Arkamda görmüş olduğunuz gibi ve Zyxel'in yeni bir tane indoor L T E ürünü var. Adı da L T E elli üç altmış altı. Şimdi bu yeni ürüne yakından bakıyoruz. L T E elli üç altmış altı uygun boyutlarıyla dikkat çeken bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Ürünün sekiz yüz iki on bir A C Wave iki Wi-Fi teknolojisine sahip olması da oldukça iyi düşünülmüş özelliklerden bir tanesi. Bu ürün tabii ki hangi amaçla kullanılır derseniz hemen bunu belirtmemizde fayda var. Ev ya da ofislere ultra hızlı mobil geniş bant bağlantısı sağlaması için kullanılıyor bu ürün. Ayrıca ürün kurulduğu noktalardaki kablosuz bağlantı performansını artırıyor ve kapsama alanını da geliştiriyor. L T E elli üç altmış altı iç mekan bağlantısını L T E Cat altı uyumluluğuyla destekliyor. L T E elli üç altmış altıda L T E performansını bu standartlara taşımak için dört çarpı dört akışı olan sekiz yüz iki on bir A C Wave iki teknolojisi kullanılmış. Bu sayede ürün üzerinde L T E kullanırken sanki Wi-Fi ağında kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Hemen şunu belirtelim, Zyxel'in bu ürünü on bir A C Wave iki teknolojisini kullanan ilk ürün olarak karşımıza da çıkmış durumda. Kategori altı uyumluluğu ile L T E elli üç altmış altı kategori dört modellerine göre iki kat daha fazla hızlı ve sabit hat Ethernet'ten daha iyi bir performans sergiliyor. Bu ürünün maksimum performansına baktığımızda ise üç yüz megabit per second'a kadar hızları desteklediğini ve bu hızlarda veri indirebildiğinizi görüyoruz. Zyxel L T E elli üç altmış altı L T E, D C H C P A, H C P A Plus, U M T S ve Edge G P S G S M protokolleri ile uyumlu ve, e, kullanıcıların dünyanın dört bir yanındaki çeşitli mobil geniş bant hizmetlerine bağlanmalarına olanak tanıyor. Tabii ki bunları, e, tabii ki bunları ürünün teknik özelliklerine baktığımızda çalışma frekanslarına uyumluluğundan anlayabiliyoruz. Çalışma frekanslarına baktığımızda ise Türkiye'de kolaylıkla kullanabileceğimiz bir cihaz olduğunu görüyoruz Zyxel L T E elli üç altmış altının. Ürünün fiyatı konusunda henüz bir bilgi yok ama, e, önümüzdeki günlerde Türkiye'de, e, Zyxel'in bu yeni ürünü L T E elli üç altmış altı bizlerin beğenisine sunulacak.